Danişmendli dönemine tarihlenen e, kitabe, Malazgirt'ten sonra Anadolu'ya gelmiş Türklerin e, yapmış olduğu eserlerde e, kalma e, en eski Türk kitabesidir. Niksar, erken dönem Türk mirası ve Danişmendli başkenti adı altında UNESCO Geçici Miras Listesi'ndedir. Onun için Danişmendli kültür mirasının en yoğun yaşandığı ve e, en yoğun olduğu şehirlerden bir tanesidir. Bu nedenle e, Danişmentlilerden kalma e, ve o dönemin tarihine ışık tutacak çok kıymetli bir kitabedir. Bu kitabe hem Anadolu Türk tarihi açısından hem Danişmendli tarihi açısından çok önemli bir yere konumlanmaktadır. iki bin iki yılında e, çalınmıştı kitabe. E, Cin Camii dediğimiz küçük bir e, mescidin e, kitabesiydi. E, bin yüz altmış dört tarihinde e, Gümüştekinoğlu e, Melik Salar e, Aydoğdu tarafından yaptırıldığını bildiğimiz, e, fotoğrafları elimizde olan ama kendisini iki bin iki yılından beri aradığımız kitabe, e, güvenlik güçlerimizin, özellikle Tokat Jandarma e, Teşkilatımızın gayretleriyle e, açığa çıkartılmış ve e, teslim alınmıştır.
Gelirim. Ben zaten telefonuma hatırlatmayı yaptım. Ayın yirmi dördünde ben size geleceğim ya da gelemeyeceğim derim. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz gelirim. Öyle yaparız. yirmi yirmi çöplü zamanla meydan okuyorsunuz.
Şimdi mesela tehlikeli gibi duruyor ama herkesin geçebileceği bir şey değil ama. Güvenli geç, geçti mi yapıyor?
Dağlar ıhlamur.
Ne kadar
Kamış.
Bulması çok
Sadece tabii korku zaten. Arıcılık yapan var. Arıcılık yapan var.